Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte Critical Ops oynuyoruz. Önceki videoma birisi şey atmış, yorum atmış. İşte beraber oynarız falan filan. İstek gönderirim de nasıl istek gönderiliyor yani? Oyunda gönderilmiyor mu? Ben bilmiyorum. Sen aşağı yorumlara yazarsın kardeşim. Veya abi. Artık kaç yaşındaysın ben de bilmiyorum yani. Allah bilir. Bir de sen. Bir de annem babam. Kardeşim, ablam, abim varsa onlar da bilir. Ben de hepten bilirim. Ben ses kısalım. Şimdi silahlarım sevdiğim. Ah be, orada yanlış silah. Hadi be. Öldürme. <laughs> Hem görüyorum hem de arkamı dönmüyorum. Bu ne? Benim anda otuzda zaten benim şeyim var arkadaşlar. Eyo. Ne derler ona? Oyunu ilk, ilk al şey açınca gelmişti. Yükledim ya. İşte öğretici falan tamamladım. Sonra gelmişti. Görmüyor musun? Aha, yardım öldü. Orada bekliyorum. Ana ana ana. Ah be. Yeni silah almayacağım valla, ben avuk seviyorum. Avuk benim canişkom. Arkandan öldürürler kardeş. Ka- Takım arkadaşlarımın yanından gitme, yoksa böyle öldürürler. Her an gelebilirler. Her an gelebilirler. Ananı. Geliyor. Lan pislikler. Yerimizi bas. Ben de onları arkadan yakalayacağım. Bana ne? Pislik.
Allah Allah. Sinirlendirmeyin beni kardeş. Bizim adam oradan gidiyor. O görürse öldürür. Siktir git lan. Adam oradan gelebilir. Yardımla öldürdük. Pislikler. Ah, görünmüyor. Göründü. Şuradan gelebilir. Ah be. Ben öldüremedim. Hadi. Hadi. Gel lan. Öldürürüm lan sizi. Öldürürüm lan. Buradan şöyle gözüküyor. Bir tanesine sıktım. Bir mermi o da zaten. Selamun aleyküm. Hadi be. Buradan adam gelecek. Haritadan gördüm. Yok değilim. Gelmiyor. Geldi. Of, kafadan vurdu ama. O da bir. Hadi be, ben öldüreceğim. Ana! Mermim bit mermim bitmiş. Dong. Zaten ölmem yüzde doksan belliydi. Çünkü adamlar yanıma gelmişti veya. Bir adam görsün onu öldüreceğim ama. Çıktı gitti. Adamların arkasından gidiyor. Şimdi mi öldürecek yok. Öldüremedim. Buradan geçerken öldüremedim. Oha, ikisini birden öldürdü. Yuh. Çüş. Bak şu onları var. Bak oradan gelsin ne yapacağım? Anam geldi. Ah, hayal etmiştim. Oradan adamların geleceğini hayal etmiştim. Pislikler.
Pislik. Pislik de ne pislikmiş bu. Oo baba oo kafadan. Yeter artık. Bak adamların yanına geldim. İki adam orada olsa. Kafadan. Ama gelmiyor. Allah'ını sevdiğim. Açıkmış. <laughs> Kaça kaç. Oo biz oha. Onlar da bir kişi kaldı. Bizim adam oraya gitti ve bakalım kime katılacak bak. Aa, şey katılmış. İzleyiciymiş. Sella. Arkamdan bir ses geldi. Selam. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Lan lan lan. Bak oradan geç. Kafadan. Kafadan diyorum. Ama gelmiyorlar ki. Yey! Bari birini öldürdüm. Ay o orada pussaydı ben onun kafasından diye susturucuyla vursaydım, oradan atlasaydım, orada kendi yerime gitseydim. O, o. Kaç kişi öldürmüşüm? on. Güzel. Güzel vallahi güzel. Oy! Video o kadar fazla sürmeyecek. Eski videolar gibi yani. on dört, on beş dakika. Öldüremedim. Ay yeter artık. Avuklara bıktım. Yuh amına.
Vallahi ya yeter. İndiririm. Ama gelmiyorlar. Mesela. Gelebilir. Dikkat. Hazır ol. Allah Allah Allah. Ya satış. Adam. Adam bir de kırır. Adam şapur şupur. Kafadan. Ananı. Geldi. Bela. Aracılık yaparsın ha. Biz de seni arkacılığa bekleriz. Bakın. Pislik! Pislik! Öldüremedim pisliği. Geliyorum amına koyayım. Yardımlar. Öldürdük. Ay ay adam konuşamıyorum. Dilim dilime dolaştı. Dilim dolan. Adamı bekliyoruz. Adam geliyor. Selamünaleyküm. Böyle öldürürüm. İçeri geliyor. Derim şu an. Aa gelmedi. Hmm. Aslında görünmedi. Bu kadar boşuna sıkma be ya. Başlarım senin de işine. Oo. Adam güzel vurdu. Onu hak etti yani. Pislik. Oç. Oç ya. Geliyorum amına koyayım. Siktirin gidin lan. Babanızın amına. Ya küfür etmiyor bunlara. Ay te İskes kore geliyor. Ne ki ne ki ne. Oo yardım bu. Ananızı avradınızı sikerim. Böyle küfür ederim. Küfür de. Babanızı vurur. Bak buraya saklanırım. Adam oradan giriyor. Öldürürüm. İnşallah biri fark etmez. İnşallah biri fark etmemiştir.
Abi. Bunlar ikili yaparsa. Konvoy musunuz? Konvoy musunuz lan? Siktir. Ya gerçekten bunları P doksan da dayanmıyor. Abi sizin de amına. Siktir git lan. O. Bak seni geliyorum. A K'leyeceğim seni. Aklayacağım. Bekliyoruz. Gelmiyor. Siktir git lan, gelmiyor. Siktir git lan. Orospu. Ananı da ne ananı. Ya ben öldürecektim. Bak o adam sıkmasaydı ben bir öldürürdüm. Ta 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 ta. Arkadaşlar. Üzülüyorum ama ayrılıyorum. Ev, ev, gideceğim. Kalsın. Velet öldürme vakti geldi. Ananızı avradınızı sikerim. Siktirin gidin lan. Ananı da avradınızı sikerim. Siktirin gidin lan. İki laf aynı anda kullandım biliyorum. Burayım. Siktir git. Velet. Koru koru. Siktir git. Arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.